Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Death_Stalks ve yanımızda Mert var. Aga hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Aga bütün demirlerini ve altınlarını at. Ha.
Biliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar, bir de konusu gördüğünüz gibi her şey evet ve kuru kafadan ben altınlarını ve demirlerini istedim. Aga şimdi sıra sende yani.
Dur ben... <laughs> Ya oğlum ya.
<laughs> Adamın demirleri boşa gitti.
Biliyorum yoktu ki. Adam kafama attı bari. Attı lan. Attı lan kafama. Yazık kafana.
Yazık kafana.
Dur dur, ben daha isteyeceğim şey şimdi değil. Dur bekle.
Ne zaman yapacaksın?
Olur mu? Süremiz sonuçta süre diye bir şey yok yani. İstediğin zaman yapabilirsin. Neredesin sen?
Ben pembedeyim, bedeni kıracağım.
Ha, oradasın. Gelirim yanına.
Birini eledim abi.
2v1 dal. 2v1 dal. 2v1 dal.
Aldım lan aldım. Kime 2v1 dalayım?
Hayır ya. Oğlum almışsın zaten 1v1 adamı. Ben diğer ölmedi sandım.
Artık çok geç.
Kendilerine... Ha ben sende sıra değil mi?
Hayır sen de lan. 2v1 ol ne dedin de adamlar şey oldu ya.
Dur dur. Oğlum çıkma lan daha. Ne kadar çıkacak? Kanka yukarı çık. 2 saat senden yok zaten, yukarı çık. Yeşile doğru rush'lı. Yukarı. Su koy.
Ortadalar.
Su al bana koy. Su koy. Bana su koy. Şuraya.
Ya senin
Tamam evet. Biraz, ama suyu bana da vereceksin ha. Bana vereceksin o suyu.
al.
Eyvallah. Canım benim.
Bekle sen bekle.
Şimdi sen
Aga yan taraf yeşil ya. Ben geleceğim tamam mı senin yanına? O bedi kırma. Tamam mı? O bedi kırma. Sen sadece sakla.
Help yap bari, help yap.
Aga 4 kim var? Nereye savunayım seni?
Tamam tamam. Bekle bekle.
Lan.
Tamam ben aldım. Sen geç koç. Oğlum dalma. <laughs> Abi lan adam bir an power oldu. <laughs> Neyse aga şimdi sıra sende, ne yapayım?
Aşağı atla, aşağı atla, seri aşağı atla.
Ya itemlerim vardı. Çiker.
Atla oğlum, bana ne sandın?
<laughs> Allah'ım ya. Bütün itemlerini at. Hemen. Demir set alıp atma.
Aa! Evet, aldıktan sonra söyledim.
Tamam ben. Tamam ben bunları şey yapıyorum. Yarısını alıyorum.
Bu arada şey yapma, tamam, ben mesela itemlerini at dedin ya, bir daha demek yok.
Tamam mı?
Hadi diyemem.
Sıra sende. Hı.
Biliyorum ya. Dur ben hazır. Yeşil çimene atla, yeşil çimene atla. Ölmeni istiyorum. Yeşil çimene, yeşil, yeşil. Lan yeşil dedim.
Yeşil.
Atla oraya, atla, atla, atla.
Şuraya mı?
Evet atla.
Za. Aga sakın gitme. Gel buraya. Gel. Bak şuraya gel. Gel şöyle. Lan ben düştüm.
<laughs> Oğlum bari yapıyor. Altın.
Lan dalga geçiyorlar ya.
Kanka, kanka, kanka.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi şeydeyiz değil mi? İkinci parttayız. Bu el sadece sen emir veriyorsun.
Evet.
Ben hiç veremiyorum. Ben sana kölelik ediyorum bu el.
Ben veriyorum.
Tamam.
Bize bir güzel bir yol yap ya.
Nasıl isterseniz efendim.
Dümdüz yap. Hiç yukarı çıkma, hiç yükselmek yok.
İnfo ver lan bari. Abi nasıl şey yaptı?
Yükselme. Yükselmek yok.
Ya.
Bekle. Yükselebilirsin artık.
Yükselebilir miyim? Tamam eyvallah abi. Bu killer benim.
Kolaydı.
Sana göre kolaydı lan.
Bak görüyor musun? Benim taktiğim sayesinde 2 ve 1 aldık. Benim taktiğim yüzünden.
Senin taktiğin yüzünden değil, senin taktiğin sayende abi.
Aynı işte, aynı şey. Türkçemi sorgulama lan. Bir Türkçemi sorguladığın için tüm itemleri de bana verip aşağı atlar mısın?
İyi bari en azından sana veriyorum. Al. Al sana feda olsun lan bunlar. Cephe almadın. Aşağı atlayayım mı? Şeref!
Aşağı atlama ya da. İstemiyorum, aşağı atlama aşağı.
Neyse fırındakileri alacağım sana.
Fırındakileri almadan yanıma gelir misin kardeşim?
<laughs> Nasıl yetişeceğim lan? O kadar yol yapmışsın. <laughs> Şuradaki bloğu alayım da.
Gel gel oğlum bana gel gel. Blok yok, blok yok, blok yok. Hiçbir yere girme gel. Gel, blok kullanmak yok.
Ama bak.
Tuzağıma bir düşer misin? Tuzağıma düş, tuzağıma düş.
Düşerim lan düşerim. Oğlum kadem gidecek lan.
Tamam tamam. Hadi düş.
Bekle kadem kaçmış.
Bir atlamaya çalış.
1.30'muş. He atladım bak şu an atladım kanka.
Oğlum atlayacağım bana oğlum Emir Emir.
Eyvallah abi.
Al yol çek.
Tamam abi sağ ol.
Dümdüz git dümdüz, hiç yükselme. Adam yok merak etme, korkmana gerek. Çapraz yap çapraz.
Kesin yoktur.
7 sal.
Ya.
Bak adam yok.
Abi neye enç vereyim?
Dım bekle.
5 tane şey var.
Dım bekle.
5 tane elmas var.
Tamam.
Neye enç vereyim?
Hadi item sende kalsın, bir şey demiyorum.
Eyvallah abi.
O sarı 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 izle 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 sarı. Ah tutmadı.
Aga bak diğer partta ben sana emir vereceğim.
Gel gel. Bunlara 2 ve 1 geçelim ya.
Biliyorsun değil mi aga?
Tamam.
Yani hemen sevinme. Bir dahaki part şey yapacağız ha. Hadi çalabilir. Neyse.
Git. Tamam git.
Bak sakın şey yapma bak.
Dümdüz. Dümdüz.
<laughs>
Evet.
Allah.
Yol yapamıyorum lan, unuttum bir an.
Evet sal.
Ya oğlum daha ne kadar?
Bede dokunma, bede dokunma. KD kasıyoruz.
KD değil.
Bekle fırın. Timeline'a bak.
<laughs> Şer.
Aşağı atla lan, aşağı atla lan, base koru lan, base koru, base koru.
Ya oğlum neden lan? Daha ne kadar aşağı atlayacağım?
Adam atma gel. Gel gel. Acıdım sana.
Bekle lan seni.
Öyle bir dur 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 gel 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 oğlum gel gel.
Ne var? Ne?
Suyu al. Suyu al. Şuraya geç, şuraya geç.
Hı.
Geç şuraya, beni hayranlıkla izle böyle. Moonwalk yaparken.
Oğlum adam arkada lan, ne yapacağız?
Tamam gel.
Abi hayranınım abi.
Al al. Bir canı kalınca bırak. Bir dalma. Kili alırsan öldürürüm seni. Kili alırsan. Adam.
Ay senden sıkıldım. <laughs>
Benim bitecek kanka, biliyorsun değil mi? Ben onu düşündüm şu an.
Abi bak lütfen şu bedi ben kırabilir miyim artık? Lordum kusura bakmayın.
Çabuk aşağı atla. Çabuk aşağı atla. Base'e geliyorsun. Base'e gel. Base'e gel.
Tamam şimdi atlayayım mı aga? Atlayayım mı?
Atla atla, kill almadan atla. Atla.
Ya ama çok itemim var ya. Tamam hatta bak fanteziyle hocam gel. Piu. Fırını alma bak. Adam ortada bu arada. Eyvallah abi.
Alacağım sandım değil mi?
Yolu ben çekerim lordum ya, sen kusura bakma.
Adam burada burada.
Ben ortada diye gördüm aga.
Yok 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 yok. Aa, dur dur. Yazık, kıyamam. Kıyamam dur. Set olmadan şunu ben bir keseyim.
Kardeşim sen lord değil misin? Sen her şeyi yapabilirsin.
Evet şimdi sen bu part bittin.
Bir it vur be.
Sen bu part bittin. Neyse arkadaşlar 3. part. Dur lan ikinci, üçüncü part. <laughs> Evet arkadaşlar bu partta üçüncü ve bu sefer de ben sana emir veriyorum ha. Adama bakayım.
Bir dakika. Aa oğlum annem yemek yapmış.
Ya yürü git lan, <laughs> yürü git. Şimdi de kaçmak için bahane arıyor ya. Bak şuraya yol çek, tamam mı? Bak ben senin gibi düz çek demiyorum bak. Sadece istediğin gibi yol çek, tamam mı? Yol çek. Sen bana karşı mı geliyorsun? Sen bana karşı mı geliyorsun?
Hayır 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 hayır. Lordum değil mi sana?
Aşağı atla lan, hemen aşağı atla. İtemlerini bana at, hemen aşağı atla. Tamam. Adam ol böyle. Şimdi adamlar geliyor abicim, tamam mı? Adamlar lan bug oldu yine.
Ne yapacağız?
Yolu sen yapacaksın, ben istemiyorum. Ben çalışmak istemiyorum. Sen yapacaksın.
Çıkmıyor ki.
Tamam. Hadi hızlı. Oğlum bu adam da AFK lan galiba.
Tamam.
İnşallah AFK'dır. Tamam.
AD kasak mı AFK'larsa?
Hayır ben kasıyorum. Hızlı yap. Hızlı yap lan. Tamam şimdi bilerek düş. Sadece bilerek düş. Bilerek düş. Düş hadi. Tamam. Ne kadar iyi bir lordum değil mi ya? Başta söylediğim gibi.
Evet. Çok iyi senin.
Aa adamlar canlanmış lan. Oha birisi demir set alana kadar beklemiş. Yuh. Tamam. Abicim sen şimdi gel, tamam mı? Ama bu kilidi çalma. Tamam. Neredesin abicim sen? Gel lan buraya. Kerata seni.
Fırın bekleyeyim mi? Fırın bekliyor mu?
Hayır. Sen geçen ne yaptın bana? Şuraya geç, tamam mı? Sadece şuraya geç, tamam mı? Şöyle dur. Oraya geç ve hiç hareket etme. Dur. Hayır, tam şuraya. Bak şuraya. Heh, şuraya. Geç oraya. Tamam.
Seni KD ile eziyet çektireceğim.
Rossal. Kanka benim KD bir yıllık hesap olduğu için KD kötü çok düşmez.
Olsun ya, sonuçta seni eğlendirmiyorum.
Oğlum şey yapsana.
<laughs>
Kanka kanka. Bu kafanın hesabını çaldım. Hayır evet.
Hayır evet.
Evet hayır işte. Hayır hayır evet her şey evet kanka.
Aynen.
Desen alan şimdi kuru kafa hesabının şifresini bana ver. De.
<laughs> Harbi lan diyormuşum. Aga. Bak aklına... Aga senin muten bitti mi? Yani mutenin süresi bitti mi?
Nerede?
Senin mutenin süresi bitti mi? Bitti değil mi?
Sonuçta mı? Evet.
Hani mute yedin ya. Onun süresi bitti değil mi? Şimdi ben diyorum ki sen küfürlü bir şey yazsan.
Hayır hayır hayır. Ama
<laughs> Tamam tamam yapıyorum. Sana acıdım. Tamam tamam.
yazdım.
Tamam tamam.
Al.
Tamam tamam hadi acıdım sana. Oğlum öyle mute yenmiyor ki zaten.
Küfürlü yazdın ama.
Küfür yazdın ama sansürlü yazdın lan. Allah.
Elmasların GGS. What?
Evet.
<laughs> Bana diyor.
Turkuazı kıracaksın tamam mı? Hemen. Hemen turkuazı kırıyorsun. 3 dakika içinde turkuazı kırmazsan ne yapacağım söyleyeyim mi?
Hemen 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 hemen. Hemen 2 ve 1. Ama 2 ve 1.
Mute yedirteceğim sana. 3 dakika içinde turkuazı kırmazsan sana mute yedirteceğim.
Hayır hayır. Hayır. 3 dakika mı?
Aynen 3 dakikan başladı. Zaten ekrana gelmişti sayaç.
Ama ama ama.
Tamam hadi tamam bak sana bonus süre için şöyle veriyorum. Bak itemlerimi sana veriyorum. Demir kılıç ve 56 blok attım. Hemen kır. Hemen kır. Tamam mı?
Tamam.
Oo daha süren var ya senin. Bu arada editte bakacağım aga. Aga geçmiş olsun bence ya.
Oğlum ama adam çok kanser oynuyor ya.
Lan at hemen itemlerine. Hemen bana at. Tamam. Sana zaten bir kere... Lan demirleri at, demirleri. Demirleri alamadım. Sana zaten bir kere iyilik yaptım.
Ne zaman lan?
Lan sana bir demir kılıç ve 56 blok attım ya.
İyilik miydi ha?
Bonus için. Neyse ya 3 dakika hala doldu mu acaba? Bilmiyorum.
Olmadı da neyse.
Kesin oldu.
Aga dur tam tek 1v1 sal.
Lan drop girdi, drop girdi.
Ay, bir clean atarsın. Daha karlı çıkarsın.
Drop girdi. Bekle drop. Lan drop git. Heh tamam gitti. Lan sakın altımı kırma.
Hayır hayır. Oğlum şey oldu.
Editte bakacağım 3 dakika dolduysa bu arada lobide sana mute edeceğim.
Al. Ama yardıma gelmiyorsun ki.
Tamam ya sana acıdım, tamam mute editmiyorum. Sana ne yapacağım söyleyeyim mi? 5 defa aşağı atla. Bak mute yemekten daha iyi bence. 5 defa aşağı atla. Tamam bu bir. 2. Güzel.
Kanka buraya şey adamın efektini koy. Bilgisayarı parçalayan adam var.
Tamam sen kıramadın ya ben kırdım. Kaç oldu? 1, 2, 3. Tamam. Şimdi dördüncüye atlıyorsun.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Ben de adamı kesiyorum yalnız. <laughs> Allah. Tamam ya.
Kolaydı.
Aa. Tamam arkadaşlar bu video bu kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Kuru kafa bu part pek eğlenmedi ama olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Videonun şifresi kuru kafanın hesabını çaldık.
Tamam bu videonun şifresi kuru kafanın hesabını çaldık. Bye.